Hanımlar beyler, ekranların kime nerede ne zaman ne kadar kazandıracağı belli olmayan tek yarışma programına hoş geldiniz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kardeşim?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın?
Tanıdın mı beni?
Bakmam lazım ama yok tanımadım.
Ben de seni tanımadım, olsun. Tanışırız. İsmin ne?
Recep.
Kardeşim, tiyatroyla aran nasıl?
İşte tiyatro genelde güzel yani.
İyi.
İzlemeye falan gidiyoruz. Hı hı.
Gidiyorsun. En son izlediğin tiyatro oyunun adı ne? Rambo bir mi?
Yok.
<laughs> Sana tiyatro ile ilgili bir soru soracağım. Bilirsen hemen burada sana para ödülü vereceğim.
S- sorun yani.
Hemen canlı para ödülü vereceğim sana.
Hı hı.
Hazır mısın? Sorumu soruyorum.
Ha- Hazırız.
Peki. İlk yerli tiyatro oyununun yazarı kimdir?
Namık Kemal, Vatan Yahut Silistre. İlk oynanan tiyatro, yerli roman, şey yerli tiyatro.
Hadi.
Ee, Şinasi.
Alkış. Alkış. Nerede arkadaşları, nerede bu adamın ya? Sen var ya bombasın ha.
Öyle abi.
Kopya çektin mi gerçekten?
Yok, edebiyatım iyidir zaten ya. Tabii.
Vallahi süperdir, bir sarılayım sana. Zaten hava soğuk, bir ısınayım abi sana. Ama ısınacak adamı da bulamadık ya. Bu çöp gibi adam.
Aynen.
<laughs> Eyvallah, süpersin.
<laughs>
Şimdi şunu bir tutar mısın?
Tabii.
Sana para ödülünü vereceğim. Kardeşime hemen burada para ödülünü takdim ediyorum. Süperdi. Alternatif türeterek bana cevabı buldu. Daha da hoşuma gitti. Kardeşim bu parayı sonuna kadar hak etti. O seni yalnız bırakan arkadaşların nerede? Çek abi bunları.
Vermeyeceğim.
Bunlar, bunlara da beş kuruş verme. Aha bu var ya.
<laughs> Bunları vermeyeceğim.
Hemen uzadı gitti. Buna beş kuruş verme. Kaç lira kazandığını biliyor musun?
Yok.
Bilmiyor musun?
Yok.
Bir, iki, üç, dört. Heh, şunu arıyordum ben. yüz lira kazandım.
O kadar mı?
O kadar mı? Daha ne istiyorsun be kardeşim ya?
Eyvallah.
Adama beğendiremedik. Bir Şinasi'ye yüz lira verdik, gaza geldi. Eyvallah kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Hadi. Güle güle. Allah'a emanet. Sağ olasın. Çok teşekkürler. Bak bak, en yakın adamları sen oldun şimdi ha. Hemen senin omzunu falan. <laughs> yüz lira sen de tanıma bunları, tanıma. <laughs> Süperdi kardeşim. Genç kardeşim vallahi beni de şaşırttı ama gerçekten güzeldi yani. Tebrik ediyorum yani. Güle güle yesin. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun.
Hanımefendi nereye gidiyorsun? Gelsenize böyle. Hanımefendi böyle kaçıyor. Yavaş yavaş böyle. Yavaştan böyle ufaktan ufaktan ama yemezler. Biz özellikle kaçanların peşine gidiyoruz. İsim?
Emel Özmen.
İsim?
Necla Aktar.
İsim?
Ne Emel Özmen.
<laughs> Hanımefendi şimdiden kopya çekiyor. İsim nedir? Ömer diyor, isim benimki de Emel. Emin misiniz?
Karıştırınca ben çıkıyorum.
Bak. <laughs> Hanımefendi ismini karıştırdı.
Ay, İkisinin ismini karıştırınca ben çıkıyorum ortaya.
<laughs> Eyvallah.
Onun soyadı onun adı.
Benim ismimi merak ediyor musunuz? Emel Özmen. <laughs> Müzikle aranız nasıl?
İyi. Evet. İyi. Yani çok kötü değil.
Peki. Emin misiniz?
Yani.
Sorum geliyor. Hazır mısınız? iki bin on iki yılını UNESCO Bir Türk sanatçının yılı olarak kabul etti. Kimdir?
Kopya verseniz birazcık.
Tamam.
Hangi daldan?
Şarkılarından bir tanesini, türkülerinden bir tanesini söyleyeyim mi?
Aha, söyleyin.
Sivas'ın yolları.
Bağıracağım.
Şaka yaptım, hemen attım. <laughs> Yemezler, o kadar bedava değil. O kadar bedava değil. Çok eski. iki yüz üç yüz sene evveline gidin.
Oo. Bilemeyiz.
Yok mu?
Yok. Çok zor sordunuz ya.
Ya hayır, niye zor ya? Müzik dediniz, müzikten sordum. beş, dört, üç, iki, iki, bir. Üzgünüm.
Neymiş Mahmut Efendi be?
<laughs> Yok hayır. Three.
He.
Kardeşim sen? Gel.
Soruyu alayım.
Peki soruyu tekrarlıyorum. Abi herkes dinlesin. Para ödülü var. Dünyanın en genç profesörü olma unvanını elinde tutan bir Türk bilim adamı var.
Bir Türk
Telefondan internete falan girmeyin, yemem ha, haberiniz olsun.
Dünya, Türkiye'nin en genç bilim adamı.
Dünyanın.
Dünyanın.
En genç bilim adamı olma unvanını elinde tutan ilk.
Einstein.
Bravo. Einstein Merzifonlu değil mi? <laughs> Tebrik ederim seni. Bravo vallahi. Bir sorumuz var.
Evet abi.
Yarışma yapıyoruz.
Evet.
Cevap verirseniz, doğru cevabı alırsam hemen nakit ödüllendiriyoruz sizi.
Kaybedersek?
Kaybederseniz iki yüz lira para alıyorum sizden. <laughs> Eyvallah. Kardeşimin rengi değişti böyle falan.
Yok abi.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Kredi kartı geçiyor, sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim. İsim neydi?
Yakup.
Yakup. Senin kardeşin.
Metin.
Metin. Yakup'cum. Sorumu soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Peki. Rönesans kelimesi ne anlama geliyor?
Rönesans.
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 İpucu alabilir miyiz?
Bravo. Gelsene kardeşim, adamlar senden medet umuyor.
Abi
Yenilenme değil mi? Yenilenme.
Yenilenme.
Kaybetti abi, tamam hadi gidiyoruz.
Bir dakika dur gel. Neydi isim senin?
Serkan.
Serkan. Senin şey, ihtisas ne?
Lise son.
Lise son.
Evet.
Peki. Ee, nereden biliyorsun yenilenme olduğunu?
Çünkü bir devrim başlamıştır. Yani zamanla Rönesans devrimi çıkarmışlardır.
Eyvallah.
Bazı şeyleri kabul etmeyip bazı şeyleri bütün halka yaymak.
Peki. Telefonunu görebilir miyim, cep telefonunu?
Abi ben telefon. <laughs> Buyurun.
Bununla internete girilmiyor değil mi?
Yok.
Gerçekten bildin mi bana, beni mi yiyorsun?
Yok, girilmiyor.
Şike mi var? Beni yiyor musunuz?
Yok abi, iki dakika. Yok abi, yemiyor.
Arkadaşlar ellerinizi bir cebinizden çıkartın. Şöyle bir yapın. Bir yapın. Sen değil be kardeşim. Bu da, bu da her şey hazır. Alkışlayın. Bravo bravo. Bravo kardeşim benim. Şimdi bak, bu adamlar atlamıştı mevzuya ama parayı sen alacaksın.
Hadi ya. <laughs> Abi orta adam olur mu öyle ya?
<laughs> Gel oğlum biz beraber yiyeceğiz. Bak onlar işlerine baksın.
Abi yedim bak şuraya ya. Abi olmaz olur mu ya?
Satmam diyorsun.
<laughs> Yok abi.
Oğlum ödül büyük.
Abi para nasıl olsun ya, olur mu ya?
Her türlü diyorsun.
Tabii yetmiş milyona sesleniyorum buradan.
Rak- rakamı söyleyeyim mi sana?
Söyle abi.
O rakama var ya değil, bunları hepimizi satarsın.
Amca yüz milyon musun? yüz milyon.
Bak söyleyeyim ben sana. Bakalım arkadaşlarını satıyor musun, satmıyor musun? Emin misin?
Satayım mı lan?
<laughs> İşin rengi değişmeye başladı abi.
Satayım oğlum.
Parayı gördü. Böyle yaptı. Satayım mı lan? <laughs> Ona satayım mı lan dedim, ona böyle yapacak. Hadi lan. <laughs> Dur dediğin yerde duracağım.
Tamam. Amca durma.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dur.
Yola devam abi her zaman. Amca üçe bölüşecek şekilde ayarla. Dur.
Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı uğurlu etsin. Güle güle harca.
Rica ederim abi.
Fakat ben hala bir şike var zannediyorum. Yok değil mi şike?
Yok abi, ben biliyordum abi.
Eyvallah, süper.
<laughs> Olur mu abi?
Memleket neresiydi kardeşim?
Adana.
Adana. Serkan'cığım süpersin. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür Rica ederim abi.
Vallahi gurur duydum seninle. Süper.
Eyvallah.
Bravo. Arkadaşlarına da sakın bir şey yedirme. Böyle baktılar vallahi.
<laughs> Vallahi abi siz var ya.
Kardeşim benim, çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Serkan abi sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, görüşmek üzere. Sağ olun. Güle güle yiyin. Hüseyin amca nerelisin?
Ben Ankara doğma büyüme, kütüğüm Kayseri.
Abi biraz biraz ne? Kütüğün Kayseri.
Ankara doğma büyüme, kütüğüm Kayseri.
Sen bilemezsen kimse bilemez.
Ben biraz zor.
Ankara doğumlusun, Kütük de Kayseri.
Evet.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ham.
Bismillah. Şimdi soruyorum soruyu. Hazır mısın?
Bismillahirrahmanirrahim, hazırım.
Hazırsın. Peki. İşin kötü tarafı ben soruyu unuttum abi.
Senin canın sağ olsun.
Dur şimdi toparlayacağım, dur. <laughs> Doğru diyor bak, gördüğün Kayseri'nin bildiklerini de unuttun.
Ha, baba o Kayserili diyelim biz Allah'la kurbandım.
Peki Kayseri, Kayserili'ye sormuşlar iki kere iki kaç eder, ne demiş?
Dört demiş.
Hayır, alırken mi satarken mi? <laughs> Çok basit bir soru. Çok basit bir soru soracağım. Bilirseniz para ödülü var.
Ya bizim bizim milli piyango biletini aldık ya.
Ya Allah Allah, ben işte ay nereden aldım? Buradan almadım mı?
Evet, Nimet abla.
Tamam işte bir tane de ben bana da Nimet abla diyebilirsiniz geçici olarak tabii ki. İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir?
Zeki Öngör değil mi? Zeki Öngör.
Süpersiniz ya. Şöyle bakar mısınız lütfen? Dakika bir gol bir. İsminizi bahseder misiniz?
İpek.
İpek Hanım, soyadınız?
Genç.
Sizin?
Görkem.
Süpersiniz. Hemen size hediyenizi takdim edeceğim.
Ne kadar şey bir insanım görüyorsun değil mi?
Süpersiniz vallahi.
Ben hala inanmıyorum.
İpek'ti değil mi? İpek Hanım, İpek Hanım dakika bir gol bir. Hemen hediyesini bizden alıyor. İpek Hanım.
Oo İpek.
Ne kadar kazandınız biliyor musunuz? üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz bir, bin yüz, bin iki yüz, bin iki yüz benim, yüz lira sizin.
Ya burası kalabalık oldu. Şimdi bir, bin, bin,
Onu yemedim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Süpersiniz. Tebrik ederim sizi.
Teşekkürler.
Tebrik ederim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Milli piyango bileti aldım.
Çok teşekkürler İpek Hanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Güle güle. Kolay gelsin. Sağ olun. Bana da Nimet abla demeyin tabii ki. Merhaba.
Çok kısa bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Aa, süpersin işte bu. Gelsenize nereye ya? Çok basit bir soru soracağım.
Ya ama ben bilmeyeceğim.
Bilirseniz para ödülü vereceğim. Ne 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 dedin?
Zeki de.
Ze Ze Zeki kim be?
Ya tamam, Osman Zeki. Güngör. Ya sen.
O soruyu sormayacaktım canım. Vazgeçtim şimdi. Soru da sormuyor.
Ya ben yemek...
Çabuk yayılıyor haber be. <laughs> Abi bunlar, buradan yaklaşık yüz metre ileride soruyu sormuştuk. Buraya gelene kadar cevabını bulmuşlar. Soruyu değiştirmek zorundayız. Hani bu yeni bir uydumuz fırlatıldı. Göktürk uydusu.
Evet.
Nereden fırlatıldı biliyor musun?
Ya hatırlayamıyorum. Aslında söylemişlerdi ama vallahi hatırlayamıyorum şu anda.
Bruce Lee, Jackie Chan. Bunlar nereli? Kastamonu değil herhalde.
Değil, aynen doğru söylüyorsun.
Sen nerelisin?
Kastamonluyum.
<laughs> Kastamonu.
Aynen aynen.
O zaman hemşerin değil mi?
Kastamonu.
Hemşerin olsa tanırsın. Nereli bu adamlar ya? Bu böyle çekik gözlü.
Çin, Japon.
Abi süpersin. Biraz zor oldu ama.
Öyle oldu.
<laughs> Bravo abi, tebrik ederim.
Te- Teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun. Sağ ol. Amin. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olun.
Bereketli işler versin.
Sağ olun.
Sağ olasın. Abi Jackie Chan'le Bruce Lee ile akraba çıktı. <laughs> Onlar da Kastamonluymuş. Abi de Kastamonluymuş. İsim neydi abi?
Selani Şahin.
Selami Şahin.
Selani.
Selani. Allah Allah, ilginç. Bu Selami Şahin'le falan bir akrabalık?
Yok.
Yok. Selam ne demekmiş abi?
Bilmiyorum onu, araştırma.
Teşekkür ederim. Çok aydınlatıcı oldu. Sağ olasın.
Araş, araştırmadım.
Peki Selami abi. Dünyanın en genç profesörü olma unvanını elinde tutan bir Türk bilim adamı var. Bunun ismini biliyor musun?
Bilmiyorum.
E, eğer bilirsen para ödülü vereceğim diyecektim. E, dedim kaldım. Bir zorla kendini ya.
Bilmediğim şeyi nasıl zorlayayım ki?
Bravo, tebrik ederim. Benimki de soru zaten.
Şey değil miydi ya?
Ya sen, sen, <laughs> yemezler. Yemezler. Bakayım telefonuna bakayım senin.
Telefonda mı?
İnternete giriliyor mu senin telefonunda?
Hemen baksana.
<laughs> Yemezler. Bu ev... Birine söylersen peşinden gelirim ha. Sakın söyle. Ha.
En genç akademisyen olan Oktay Sinanoğlu.
Bravo, tebrik ederim seni.
Ben...
Delikanlı gibi şeye mi baktın?
Hayır, kitaplarını falan çok okudum.
Oo süpersin. O zaman o zaman kardeşime bir alkış.
Evet, Bay Bay Türkçe'yi falan.
Bir alkış abi, sağlam. Sağlam, tebrik ederim seni.
Sağ olun, sağ olun, çok teşekkür ederim.
İsim neydi?
Okan Usluer.
Neredesiniz?
Ee, askerim, bugün geldim. Metris'e, evet, Metris'e teslim olacağız bugün.
Oo süper. Kitaplarını okudur Oktay Sinanoğlu.
Okudum Bay Bay Türkçe'yi falan, iyi biliyorum.
Süpersin, yaşasın ya.
Evet.
Doğru kişiye gideceği için seviniyorum paranın. Kardeşim yüz, iki yüz değil tabii ki.
Hı.
Sadece <laughs> çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sürpriz oldu benim için.
Güle güle kurulan, güle güle harca.
Hangi kanaldı beyefendi bu?
Kanal yedi.
Öyle mi?
Güle güle harca. Güle güle harca.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olasın. Rönesans kelimesi ne anlama gelir?
Rore,
Rönesans. Söyle.
Rönesans kelimesi.
Rores.
Rore, ro, Rorenes, Rönesans.
<laughs>
Ya kardeşim ben ya
Bir daha söyle. Hayır aşk olsun. Bir daha söyle.
Rönesans.
<laughs>
Bu saat markası ne İsviçre?
Necati abi süper. Saat markası.
E tamam İsviçre.
Bravo. Tebrik, tebrik ederim. Bak şu abim nasıl foturlu abim. Ya.
Foterli amca sen gel. Gel foterli kardeş, hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk hacım. Nasıl bir öpeyim?
Nasıl iyi misin? Allah sana razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Abi isim neydi?
Amin cümlesi.
Allah yardım
Mithat.
Mithat abi.
Mithat Özel.
Eski dilde Albay rütbesi neye tekabül ediyor?
Miralay.
Süpersiniz. Bravo, alkış. Alkış, bravo abi. Abi süpersiniz. Hediyeyi Mithat abime takdim ediyorum. Uygun mudur?
E, ediyor.
Ama bizim programımızın özelliği, yarışmamızın özelliği ödülü hemen veriyoruz.
Evet.
Ödülümüz de nakit para abicim. Çok özür dilerim.
Hacım,
Affedersiniz.
kısmet benim mi?
Abi.
Evet senin de ben de.
Para senin ama kısmet
Güle güle.
Yok rica ederim.
benimmiş.
Rica ederim. Güle güle harcalattıracaksın.
Ezan okunuyor, bana müsaade.
Abi müsaade sizin.
Müsaade senin güle güle.
Çok teşekkür ederim. Güle güle harcayınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hacım bir daha öpeyim.
Allah hayırlı, sana da Allah hayırlı güzel bir hatun daha versin.
Amin. Amin. Ben Rüstem Paşa'ya gidiyorum. Görüşmek üzere.
Abi görüşmek üzere.
Kay, baksana kaynana da dul olursa bana vereceksin.